Yöntem bilimi olmadan bilim olmaz. Çünkü meslek hayatımız boyunca önümüze çıkacak meseleleri önceden öngörmemiz, kurgulamamız mümkün değil. İşte yöntem bilgisinden kastım bu. Yani mutfağa girip yemeği yapmak gerekiyor. Onu yapmadığımız sürece ne kadar bize tarif edilirse edilsin ve biz de o tarifleri ne kadar ezberleyip başkalarına aktarırsak aktaralım, o yemeği yapmayı biliyor olduğumuzu söyleyemeyiz.
Az önce de aslında bahsettiğiniz özgüvenden ve özgüven inşasında işlevsel mentorluk rolünden sık sık bahsediyorsunuz. Bu konuda özellikle özgüven inşasında işlevsel mentorluk rolünü biraz açabilir misiniz? Bu kavramla neyi kastediyorsunuz?
Tabii ki. Ee, bir kere özgüven kendi içimizde bir değer olduğunun farkına varmak ve bu değeri bir kaldıraç olarak kullanarak e, hayatta e, bir iddia ortaya koymak demektir. Yani bu bir kibir veya e, altı boş bir şişirme değildir. Özgüven bilginin gücüyle e, edinilen bir e, fazilet. E, bu konuda da e, tabii ki kişi yine yaptıkça, başardıkça e, bunu elde edebiliyor. Ama bu yolda e, kendisine e, ışık tutan, kendisine yönlendiren e, bir kişinin varlığı, o yolda daha önce yürümüş bir e, kişinin onun yanında yürümesi büyük bir avantaj teşkil ediyor. Bu çerçevede de e, ben kendimi tırnak içinde hoca olarak tanımlamak hiç istemiyorum. E, tam da bu noktada e, bu yolculuğa çıkmış insanlara daha önce bu yollardan e, geçmiş birisi olarak e, yaşanabilecek sorunlar, atılabilecek adımlar konusunda tabiri caizse tiyolar vermek, ipuçları vermek gibi bir e, görev yüklenebileceğimi düşünüyorum. Bu bence çok keyifli bir görev. Çünkü giderek sizin yönlendirdiğiniz kişinin kendi ayakları üzerinde durmaya başladığını ve sizin de görmediğiniz yolları gördüğünü fark ediyorsunuz. Bir süre sonra bu süreç karşılıklı bir etkileşime dönüşüyor ve sizin e, yüreklendirdiğiniz, özgüven inşasına yardımcı olduğunuz kişi, birey size bakın burada bu yollar da var demeye başlıyor. Ve e, yol göstericisi olduğunuz kişiden e, yeni yollar konusunda tavsiyeler alıyorsunuz. İşte böylece tam da etkileşimli ve e, öğretme iddiasında olan kişinin de aslında öğrencisi olduğu güzel bir yolculuk başlıyor. E, bu açıdan da e, işlevsel mentorluğu yine e, kendisine yol gösterilen e, kişide e, bir değişim yaratmaya yönelik, onu kendi ayakları üzerinde e, durmaya teşvik eden, bunu başarmasını sağlayacak ipuçlarını sunan kişi olarak görüyorum. Yani anahtarları veriyoruz. Bütün kapıları açıp işte bakın bu kapıdır, kapılar da açılmıştır demiyoruz. O anahtarı o kapılara sokup e, açacak olan o kişinin kendisi. Ama biz bunun yollarını gösteriyoruz. Hangi kapıları açacağına ve oralardan ilerleyip ilerlemeyeceğine bireyin kendisi karar veriyor. Yani eğitimde de irade özgürlüğünü koruyarak e, rolümüzü oynarsak o zaman gerçekten etkili sonuç sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
Hocam yöntem bilimi, metodolojiye büyük önem veriyorsunuz. Sizce yöntem biliminin hukuk öğrencilerine, ardından avukatlara, savcılara, hakimlere, hukuk uygulayıcılarına yararı ve katkıları neler?
Yöntem bilimi olmadan e, bilim olmaz. Çünkü meslek hayatımız boyunca önümüze çıkacak meseleleri e, önceden öngörmemiz, kurgulamamız mümkün değil. Şu anda bir vakadan bahsediyorum. Bu bir gerçeklik. Evet, örneğin belirli bir alanda uzmanlaşmayı tercih edebiliriz. Mesela belirli bir kürsüde araştırma görevliliği için başvurabiliriz. Hakim veya savcı olmak istediğimizi bildirebiliriz. Ama bunlar sadece bize çok geniş e, yollarda yürümek için yani biraz yönlendirme yapma olanağı sağlar. Önümüze çıkacak meseleleri önceden bilmemiz, e, planlamamız mümkün değil. Bu durumda bizim e, bir yöntem bilgisine sahip olmamız gerekiyor ki hayal bile edemeyeceğimiz farklı hayat olaylarını çözümleyebilelim ve e, burada bir standardı yakalayabilelim. Yeknesaklığı yakalayabilelim. Hukuk düzeninin temel vaadi nedir? Öngörülebilirliktir. Bu öngörülebilirliği zaten sağlamamız için bizim yöntemi biliyor olmamız lazım. Buradan yöntemden kastımız da tabii ki hukukun genel teorisidir. Yani e, bir e, hukuki meseleyi çözmek için uygulanması gereken yöntem bellidir. Ama biz bu yöntemi sadece e, ezbere dönüştürerek adıyla anlatırsak, uygulatmazsak yine yöntemi öğretmiş olmayız. Yani yöntem öyle bir şey ki e, sadece kavramların adı verilerek kazanılabilen bir meleke, bir yetenek değil. Mutlaka uygulanması gerekiyor. Benim yorum yöntemlerini öğrencilere ezberletmem. Hadi bir adım daha ötesine gidelim. Bunlarla ilgili e, daha ayrıntılı araştırma yapmalarını istemem. Makaleleri diyelim okumalarını istemem yeterli değil. Mutlaka bir hukuk kuralını belirli bir olayı çözmek için Yorumlamalılar, bizzat bu deneyimi yaşamalılar ve o yorum yönteminin ne olduğunu uygulamayla tecrübe etmeliler. Bir normlar çatışması sorununu yaşamalılar ve bu normlar çatışması sorununu çözerek normlar çatışması kurallarını anlamalılar, içselleştirmeliler. İşte yöntem bilgisinden kastım bu. Yani mutfağa girip yemeği yapmak gerekiyor. Onu yapmadığımız sürece ne kadar bize tarif edilirse edilsin ve biz de o tarifleri ne kadar ezberleyip başkalarına aktarırsak aktaralım, o yemeği yapmayı biliyor olduğumuzu söyleyemeyiz.